Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün de dışarıdan başlayalım. Evet, kuşlarımız yavaştan dışarı çıkmaya başladı. <laughs> Evet. Hepsi iyi maşallah. Hemen vitamine, taş yemeye. Dede de geldi. Hepsi dışarıda şu an. Dede bir hafta daha dayanırsa böyle abi tamam. Biter sıkıntısı. Kıyafetini değiştiremedi ondan böyle. Dün gördüm. Beraber gördük hatta. Fatma yavrusunu hala besliyor. İyi, orası da kum gibi geldi onlara.
Yani.
Eşelesinler. Hava serinlemiş. Aa, görüyor musun? Joker'i takip ediyor musun? Şimdi kardeşinin üstüne çıkacak neredeyse.
Kalitesi
Değil mi? Daha çok küçük o Joker. Sen de küçüksün. Gaza geliyorsun. Nasıl şeyin kuyruğu, arka tepenin kuyruğuna baksana. Dikmiş onu böyle. İyiler maşallah ya. Sıkıntı yok. E, Camaloko'yla e, şey Elif mi yine yumurtlayacak?
Böyle
Yuva yapıyorlar ha. Aa, onlar genç daha ya. Onlara serbest. Vallahi biz en zor zamanlarda bunları büyüttük ya. Gerçekten en zor zamanlarda büyüttük bunları.
güveci öldürmüş.
Aynen aynen, tanıdığımız birçok kişinin yavruları hep ölmüş, hiç yavru büyütememişler. Ama bu sene çok fena o iç çiçek midir dış çiçek midir ne, herkesi vurdu, çok fena ya.
Herkesin kuşları sıkıntıdaydı. İçeride yine değişiklik oldu. Arkadaşlar içeride yine değişiklik oldu ama söylemiştik zaten size onu. Postaları da eşhaneye aldık. Bunu size söylemiştik. Comolokko'nun tüyler patlamaya başlamış. Bir haftaya, bir haftaya.
Bak bak.
Aynen. Patlamaya başlamış. Baksana bir tanesi yine patlamış, tam ortadan saç gibi duruyor. Yavaştan içeri geçeyim ben arkadaşlar. İçerisini göstereyim. Bunlar zaten hani dün kaydı kapadım. Çatıya çıkıyorlar. Yavrular da çatıya çıkmaya başladı. Çıkıp iniyorlar. Sıkıntı yok. Alışıyorlar. Etrafı görsünler ilk etapta. Daha sonrası uçururuz. İçeride görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içeriden devam ediyoruz. Limonlarımız ne durumda? Dişi kapıda yatıyor. Erkek yumurtada. Oo. Tamam, sakin olun. Sakin olun. Evet. Yeminiz ne durumda? Biraz yem koyabiliriz. Oo. Dişi de saldırıyor. Bak, yaklaşmayalım fazla, heyecanlandırmayalım. Bunların yarın mı bakacağız yumurtalarına?
Yarın.
Ya yarın ya öbür gün bakarız. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar böyle. Kapatalım bunları. Evet. Bakalım. Haşmet'e. Evet. Rıfkı. Gel Haşmet. Gel. Gelmiyor abi artık ya. Rıfkı oğlum. Pakize de orada. Evet. Bunlara bayılıyorum ya. Bunları tek video yap yeter abi. Koca gün bunları çek yeter. Evet. Rıfkı da kaçıyor.
Ana Haşmet'e bak. Haşmet saldırıyor. Haşmet. Rıfkı'ya bak şimdi. Haşmet. Bakalım hamle yapacak mı? Abi çok güzel bakılmış bu. Bu ne? Rıfkı kabarıyor. Oğlum. Gel. Haşmet. Evet. Böyle olması iyi oldu. Ayak altında gezinmiyor en azından. Diğer türlü direkt ayak altında geziniyordu. Tavuğumuz da yanaşmaya çalışıyor. Akkuyruklara bakalım. Evet. Gençler. Nasılsınız? Yavru bu tarafta yatıyor bu sefer. Bunlara yanaşmaya gerek yok. İyisiniz, iyisiniz. Dur bakayım. İyiler. Yaramazlık yok. Sarı ozanlara geçelim yavaştan. Yemleri var. Suyu var. Bir tane daha salmamız, eşhanemiz burada şey hazırda var. Ben limonları gösterdim, altıdakileri göstermedim ya. Abi. <laughs> Oraya geçelim. Evet, burası da böyle. Herhangi bir yaramazlık yok. Şey, limonların altındakileri göstermedik, eşhanedekileri. Oraya geçelim. Evet, postaları da buraya aldık. Buradaki eşhanede onlar da. Hemen bakalım. En canlı bunlar he maşallah. Değil mi abi? Baksana.
Gibi.
İyiler maşallah. Bunlar üç beş gün eş olur ama burada kalacak bunlar zaten değil mi?
Evet, kalktık.
Bunlar artık devamlı burada kalacak. Buraya alıştıracağız. Hemen limonların altında onlar da. Bu ikisini birleştirip altına bir tane daha koyabiliriz. Fakat şöyle bir şey var. Bizim Sarı Ozan yavru galiba Hakka yürüyecek. <laughs> Hiç beğenmedik durumunu. Çok sakin duruyor. Yine de Allah'tan ümit kesilmez. Geçelim onlara. Evet, geldik buraya. Arkadaşlar Hakka yürüyecek galiba, hiç iyi değil durumu.
Olsun, yine de kısmet bakacağız. Büyük ihtimal bu cam açıktı ya. Serin oldu abi.
Onları anlam.
Değil mi oğlum? Ne bileyim ben çarptırdı diye düşünüyorum ama.
Yo değil.
Anne babanın durumu iyi. Şey mi bekliyor bunlar şimdi abi? Yavru şey piliç yemi mi bekliyor?
Evet.
Bak çünkü alışta biz geldik buraya. Bir dakika ben piliç yemi atayım onlara bir avuç. Geliyorum hemen. Yavruya doğru attım da yavru hiç oralı değil. Gel. Gel oğlum. Zaten şu ana kadar onun bayağı büyümüş olması lazımdı. Birden kesti.
Ya.
Bak hiç yemi falan da koşmuyor. Heh, kıyamam geliyor. E verin işte. Allah'tan ümit kesilmez. Belli olmaz yine abi. Çok güçlü bir yavru o. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bursa dolu ya. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.